Herkese merhaba arkadaşlar. Hasan amcanın mekanını yeniliyoruz Kadir'le birlikte. Malum yaz geldi. Tek tabanca burada yaşayan bir amcamız. Aşkım kolay gelsin.
Video mu çekiyorsun Allah rızası için? Arkadaşlar, madem video, normalde paylaşım yapmayacaktım çünkü bu Hasan amcanın hanesi arkadaşlar. Ee, mekanı nefes alamadım, dur oraya geleyim. Şimdi Hasan amcanın mekanını yenilememizdeki temel sebep aşırı derece havasız ve şimdi biliyorsunuz ki yaz geliyor. Yaz geldiği için de bir bahar temizliği olur, yaz temizliği olur. En ince ayrıntısına kadar tertemiz yapacağız inşallah.
Allah'ın izniyle.
Mekanı yok, köpek saldırma. Mekanın içerisindeki objelerin yerini değiştireceğiz eşyaların. Güzel bir temizleyeceğiz, paklayacağız. Nevresimlerini yıkayacağız. Asacağız. Tertemiz olacak arkadaşlar. Bakalım. Allahu Ekber aşkım, ayaklarım.
Pardon.
Yavru kurdum. Azizlik olsun. Şuraya var ya, adam gibi yapacağız ya. Ulan ulan. Aşkım aynen. Çok da suyla temas etmesin de ağaç şişebilir. Ya da ne bileyim işte.
Zaten bir kere ediyor.
Ha?
Oldu mu sonu bir kere ediyor zaten. Bir kere temizleyeceğiz.
Değil mi?
İçeride böyle çamur olmaz.
Tamam, suyu bas aşkım, şimdi hiçbir şey olmaz. Deminkinden yüz katı iyi oldu en azından. Çok ayaklarına girme zaten, ayakları kirlenir. Suyu bas, gidecek zaten o şimdi. Bas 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 aşkım.
Biz içeriği hallederken bu da süzülüp durur.
Aynen, zaten çapraz koyacağım onu. Tamam süper. Şimdi bırak aşkım. Tamam, eline koluna yüreğine sağlık. Evet, ablamız da yemek vermeye geldi.
Maç var ya.
Evet evet abla.
Onun için korktu. Gel. Nasıl? Meli nerede?
Bizimkiler...
Melisa şeyler yok. Gel. Nasıl?
Hadi maç, maç biter daha birazdan zaten maç maç ya hadi.
Maç var ya.
Evet.
Mış mış nasıl bakıyor baksana.
<laughs>
Koca kafa Pascal. Ne yapıyorsun?
Git maçın sahasına git, maç sahasında oyna.
Heh.
Tamam mı kız oğlum? Sen daha iyi oynarsın.
Uzun kullanımlı olsun diye yapıyorsun değil mi?
Aşkım. Şimdi sokakta her şey çabuk yok olabiliyor. Ben de biraz uğraşayım. Da zarar görmesin de.
Aynen, yıpranmasın.
Uzun soluklu olsun, anladın mı? Daha kıyak olur. Şuradan da aldığım zaman
Tamamdır. Çok güzel oldu vallahi, tertemiz masası. Şimdi bunun üzerine rahat rahat hijyenik bir şekilde yemeğini yiyebilir.
tamam. Her türlü yemek yer.
Aynen. Ellerine sağlık yavrucuğum.
Şimdi mevzu içeri alalım.
Orada bir testere daha vardı.
Dur. Yer yapsa sıkıntı yok.
Aynen.
Ulan bu var ya. Benim.
Kırılır bence ayakta ya.
Ya beş on kalas bu. Bunu ben değil, benim babam gelse kıramaz.
İşte bu.
Of. Vallahi var ya. Belim açıldı. Free kick.
Yok yok değil. Frikik. <laughs>
Hasan. Hasan.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs>
Bir tane de bence şu tarafa koyduk mu?
Neredeydim ben? Bu bira fabrikasına <laughs> giderken. Bomonti. Bomonti'de dedim indir oğlum, nereye gidiyorsun? Biz tünelden gideceğiz dedi.
Yok öyle değil. Bunu yukarıdan sıkıştıracağız.
Ha ben kafam zaten kudurmuşum. Bir e, golü burada gördüm.
Ah.
Telefondan üçüncü golü göremedik. İyi ki de onlara yetiştik.
Dur.
Bir daha buradan in ta Kabataş'a. Sen diyorsun ki bana bırak. E bırakacağım, bugün de aramayacağım. Soktular içeriye. Biz böyle yapmıyoruz ki buraya koyduk.
Geldi mi?
Hmm.
Bakayım.
Valla iki bin yirmi dört senesinde tüplü televizyonla eski yayın anten yapıyoruz. Çanak anten.
Olsun, haber izlesin en azından.
Şükürler olsun ya. Yine valla Allah'a şükür.
Yani bin şükür.
Bak Meclis T V var.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık hayatım.
Senin de eline koluna sağlık hayatım. Bizim amacımız sokaktaki insanları mutlu edebilmek. Sonuç itibariyle şöyle söyleyeyim. Bu videoyu izleyen insanlar kendi evlerinde sıcak yataklarında yatarken dünyanın farklı noktalarında burada bir insan yatıyor ve ben senelerdir bu mekanı düzeltmek istiyordum. Bu da sana nasip oldu. Neticede bir değişiklik oldu. Bahar temizliği yapmış olduk. Elbiselerini çırptık, katladık. Battaniyelerini ve yorganlarını aynı şekilde, yatağını da aynı şekilde. Yani çok güzel oldu.
Mis gibi oldu.
Çiçekli böcekli güzel bir şeyler yaptık. Cenab-ı Allah senden ve benden tabii ki razı olsun. Ama ben her zaman şuna inanan bir insanım.
Anlıyorum.
İyilik yapmak evrensel bir olaydır. Ee, kendinden başkasını da düşünebiliyorsan insansındır. Onun için e, ben bu videoyu izleyen abilerimizi, kardeşlerimizi bizlere destek olmalarına davet ediyorum. Çünkü onlar bize destek olursa imkan olarak maddi noktada, manevi noktada biz de daha çok insana ulaşırız. Elimizden gelen bu, sana da çok teşekkür ediyorum. Ee, Hasan amcaya da bize bu konuda izin verdiği için, çünkü gerçekten de kirliydi, bayağı bir sıkıntılıydı.
Ne diyoruz?
Ama bitti şükür ve
Hayat paylaştıkça güzel.
bir umuttur yaşamak ama savaşarak.
Ama savaşarak.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.